Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yarımburgaz Mağarası hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi mağaraya çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, mağaraya doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, insanlar gördüğünüz gibi böylesine bir tarihi esere saygıları olmadığı yeri ve suyu çöp atmıştır. Böyle bir esere sahip çıkmak vatanımızın borcudur. Şimdi mağaranın üstüne çıkıyoruz. Size daha detaylı anlatacağım. Evet arkadaşlar, filmlerin çekildiği yer buralar. Burası muhtemelen Kırk Haramilerin filminin çekildiği yer.
Açıl susam açıl. Kapan susam kapan.
Evet arkadaşlar, mağaranın uzunluğu şudur. Alt mağaralar 500 metre, üst mağaralar ise 52 metredir. Ve mağaranın 2 adet girişi bulunmaktadır. Ve bu kısım 2001'de koruma altına alınmıştır. Ve mağaranın jeolojisini kısaca açıklamak gerekirse kireç taşı denir. Ve bu kısımda bazı kazı çalışmaları yapılmıştır. Ve yapılan kazı çalışmalarında paleontolojik çağa ait önemli bilgiler bulunmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi size kazı çalışmalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada bir kazı çalışması yapıldığı belli. Arkadaşlar büyük ihtimal burada da bir tane kazı çalışması yapılmış. Evet arkadaşlar, yine burada da bir tane kazı çalışması görüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda mağaranın içine giriyoruz. Mağaraya edilen eziyeti şu anda görebiliyoruz. Size de gösteriyoruz. Şöyle bir şey diyeyim mi? Her tarafa isim falan yazılmış. Bu tarihe saygısızlıktır. Evet arkadaşlar, burada mağara ilerliyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da şu tarafa bakacağız. Evet arkadaşlar, karanlıktan göremiyorsunuz ama burada bir sürü isim yazılmış halde duvarlara. Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ya edilen tahribatı görüyorsunuz siz.
Yine yerde çöpler. Evet arkadaşlar, burada galiba birileri uyumuş. Yerde çekirdek kabuklar falan var yine. Şurada da gri yumuşama gibi bir şey var. İşte yine yerde çekirdekler. Poşetinde yine buraya atmışlar. Şimdi mağarayı keşfetmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yine burada kocaman bir kazı çalışması yapılmış. Evet arkadaşlar, burada da küçük bir tahribat var. Evet, her yer yosun ve örümcek ağı bağlamış. Tabii ki de bu da normal çünkü eski. Arkadaşlar burası dünyanın ilk yerleşkelerinden biri. Şu anda aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, gitgide mağaranın derinliklerine yaklaşıyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gitgide derinleşiyor. Ben tutsam da zor görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Şimdi iniyoruz. Büyük ihtimal buranın sonu mağaranın birinci girişine bağlanıyor. Size mümkün olduğunca her tarafı göstermeye çalışıyorum. Ama biz de zor görüyoruz. Evet arkadaşlar, burada da yosunlanma meydana gelmiş. Tabii ki de bunlar dediğim gibi çok normal. Çünkü burası dünyanın ilk yerleşkelerinden biri. Bu kadar da olacak. Ve gördüğünüz gibi bir sürü de örümcek ağı var. Yine. Yerlerde bile örümcek ağı var. Şurada koskocaman bir delik var. Siz zor görüyorsunuz ama ben sizin için ineceğim. Evet ay. Evet, gördüğünüz gibi indim. Evet arkadaşlar, burası da çöp ve talaş dolu. Evet, şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar, derinliklere inmeye devam ediyoruz. Şimdi ben şu tarafa gideceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da büyük bir kazı çalışması olmuş. Bu verilen tahribat çok acı. Bu tarihimize sahip çıkmalıyız. Evet arkadaşlar, burası 2001 yılında sit alanı ilan edildi. Ama verilen zararı görüyorsunuz. Mağaraya çok fazla zarar verilmiş. Her yer çöp. Tarihe hiçbir saygı yok. Burada yine bizi çöpler karşılıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu mağaradan inince burası birinci girişe bağlanıyor. Ama burası kapatılmış.
Arkadaşlar iddiaya göre 1980 yıllarında buraya tonlarca su basılıp dinamitle patlatılmıştır. Bu verilen tahribat çok kötü. Tavanı da görüyorsunuz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi size biraz daha bilgi vereceğim. Elde edilen verilere göre alt orta Pleistosen ve belki Çibenya'ya ait olabileceği kanıtlanmıştır ve buna göre Yarımburgaz Mağarası Türkiye'nin bugün için bilinen en eski yerleşim yerlerinden biri olduğu kabul edilmiştir. Ve bu yerleşim yerinde Avrupa kıtası büyük bir rol üstlenmiştir. Evet arkadaşlar, ilerlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şurada bir tane mağara var. Şimdi oraya gidelim. Evet arkadaşlar, burası bir mağara değil, oyuk bir yer. Belki burada eskiden bir tane film çekilmiş olabilir. Biraz daha yakından bakalım. Evet, dediğim gibi burası oyulmuş bir yer. Burada da yine örümcek ağları var. Ve çoğunlukla bitki var. Yosunlar ve otlar ve bayağı örümcek ağ var burada. Mağaranın dışı da örümcek ağ dolu yani. Evet arkadaşlar, buranın manzarası da çok güzel. Evet arkadaşlar, buranın manzarası da çok güzel. Karşısı uçurum. Evet arkadaşlar, burası da bizim geldiğimiz yer. Evet arkadaşlar, aşağı doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. Sosyal mesafeyi koruyalım.